Herkese selamlar. Gittiğimiz kamp alanlarında 220'nin olmadığı yerlerde işte bizlere gelen en çok sorulardan bir tanesi: elektrik ihtiyacınızı nasıl karşılıyorsunuz? Ya işte ben telefonumu şarj edeceğim, aydınlatma kullanacağım. Tüm bu sorularınızın cevabı için sizi Mehmet Bey ile tanıştıracağım.
Herkese merhabalar. Ben Veges Mühendislik kurucusu Mehmet Sezer. Galip Bey ile uzun zamandır tanışıyoruz. Bu kamp alanlarında elektrik ihtiyacımızı nasıl karşılarız? Hangi ürünleri kullanmamız gerekiyor? Müşterilerimiz bizden neler istiyor? Tüm bu sorular doğrultusunda ürünlerimizin tasarımlarını gerçekleştirdik. 3 tane birbirinden farklı ürün ortaya koyduk.
Çünkü farklı olmasındaki amaç şu.
Hı hı.
Çünkü vatandaş diyor ki ben sadece diyor aydınlatma ve şarj istiyorum diyor. Bir tanesi diyor ki ben işte 220 istiyorum diyor.
Evet.
İşte bilgisayar şarj edeceğim, laptop şarj edeceğim diyor. Ya 220 de olsun istiyor.
Evet.
Bunda bu tür soruları gidermek için Mehmet Bey size bilgiyi verecek şimdi.
Evet, şöyle Galip Bey, şimdi 3 tane ürünümüzün her biri kendine ait özellikleri var. Önce ilk cihazımız VTG 18, onunla başlayalım. Bu cihazımız telefon şarjı ve aydınlatma için kullanacağız. Şöyle önünü çevireyim. Aydınlatma girişimizi 12 volttan sağlıyoruz. LED'imizi bağlayabiliriz. DC ampul bağlayabiliriz. Telefon şarjımızı USB'den yapıyoruz. Tabi bunları yaparken şu cihazdan, şu düğmeden 12 volt ve USB girişlerimizi açıyoruz. Orada zaten lamba girişi çıkıyor. Cihazımızın arka tarafına geçelim. Arka tarafta ise küçük bir bilgilendirme kısmımız var. On off tuşumuz var ve hem şebekeden şarj için hem de panelden şarj için girişimiz var. Diğer ürünümüze geçelim. Kendisi VTG 324 diye geçiyor. Neden böyle kodlandırdık? 24 amper akü var ve 300 watt tam sinüs invertörümüz mevcut. 220 volt çıkışımız var. Yine 12 volt aydınlatma çıkışımız var.
Yine telefon şarjı için çıkışımız var. Arka tarafı diğer cihazımızla aynı özelliğe sahip. Girişlerimiz ve on off tuşumuz. Ek olarak bu cihaz neleri çalıştırır? Şimdi 220 voltta çalıştırabildiği için herhangi bir adaptörle telefon şarjınızı, tablet şarjlarınızı yapabilirsiniz. Küçük LCD ekran televizyonlarınızı çalıştırabilirsiniz. Daha büyük şeyler kullanalım. Yani daha rahat kullanalım. Daha fazla aydınlatma takalım. Laptopumuzu şarj edelim. İşte mesela bizim gibi drone'umuzu ve diğer eşyalarımızı şarj edelim derseniz de onun için bir büyük cihazımız olan VTG 642 cihazımızı tanıtalım. Peki bunun VTG 324'ten farkı ne? Daha büyük cihazları şarj edebiliyoruz. Örneğin laptopumuzu şarj edebiliriz. LCD ekranımızı daha rahat uzun süre kullanabiliriz, televizyonumuzu. Daha fazla televizyon şarj edebiliriz. Daha fazla aydınlatma yapabiliriz. İçerisinde 50 amper lityum akümüz var. 600 watt tam sinüs invertörümüz var. Çok daha rahat kullanabileceğiniz bir cihazımızdır. Yani biz herkesin ihtiyacını karşılayabilecek 3 tane farklı ürün ürettik. Peki bu ürünleri neyle şarj edeceğiz?
Evet. Sorulardan bir tanesi de bu.
Evet.
Veya şu şöyle soru gelebilir. İşte kaç saatte şarj olur?
Heh.
Neyle, hangi panele şarj etmemiz daha uygundur?
Aynen.
Bir de Mehmet Bey şunu çok soruyorlar. Ya işte ağırlığı ne kadar? Çok ağır bir şey mi? Cihazımız gerçekten ben gördüğümü söylüyorum tabii ki de. Büyüdükçe ağırlık artıyor ama mesela şu cihazı örnek vereyim ben tabii ki. Şunun ağırlığı yani 1,5-2 kilo civarında, 1,5 gibi. Yani şu 2,5-3 kilo, 4 kilo gelmez sanmıyorum. Bu da 5 kiloyu geçmeyeceğini sanmıyorum ben yani.
Evet.
Soruların bir tanesi de bu. Bir de dediğim gibi panel olarak kaç saatte şarj oluyor? İşte ne kadar güneş görmesi yeterli?
Şimdi aynen. Bize en çok sorulan sorulardan birisi bu. Kaç saatte şarj oluyor akülerimiz?
Evet, evet.
Tüm sistemlerde bu sorular geliyor. Şöyle, şimdi burada iki tane önemli unsur var. Birincisi akümüz kaç amper? Arkasında yazıyor bizim cihazlarımızın.
Evet, arkasında yazıyor. Evet, gördüm.
Ne demek bu? Örneğin VTG 324 cihazımızı yapalım. 24 amper akümüz var, 12 volt.
Evet.
Zaten bu arkasında yazıyor. Maksimum batarya gücü diye 288 watt saat. Yani bu ne demek? 50 wattlık bir panelle yaklaşık 5 saatte doluyor demek.
5 saatte dolar, aynen.
100 wattlık bir panelle yaklaşık 2,5-3 saatte doluyor demek.
2,5 saat.
Tabii bu dolma süreleri bizim maksimum hesapladığımız süreler. Buraya dikkat edelim. Çünkü müşterilerimiz şunu yanlış anlıyorlar.
Hmm.
Yani ben bu paneli nereye koyarsam koyayım hemen 3 saatte şarj olacak.
Yok, öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok. Bu paneller güneşle çalışıyor.
<laughs> Evet.
Güneşin olmadığı, mesela bizim bulunduğumuz yer gibi gölgelik veya yarı gölgelik yerlerde kesinlikle bu veriler tam anlamıyla birebir tutmayacak.
Tabii uzar, uzar.
Bunun bir bilgisini verelim.
Şarj süresi uzar.
Bunun gibi detaylar veriyoruz.
Peki Mehmet Bey, şöyle bir şey soracağım sana. Cumartesi pazar kampa gitmek isteyen bir vatandaş işte bu cihazı aldı diyelim. Telefonla aydınlatma için kullanacak. Yani 2 günde yeterli olur mu?
Şöyle abi, şimdi Örneğin VTG 18 için konuşalım.
Tamam.
Bu cihazı ben hem test etmek amacıyla hem de ihtiyaçlarımı görmek amacıyla kullanıyorum.
Evet.
Hatta bir kere de kamp tecrübesi oldu bu cihazın.
Evet.
Artı daha hiç şarj etmeden bir gün sabaha kadar lamba kullanıldı. Telefonda şarj edildi. Ben devamında hiç şarj etmeden 2 kere 3 kere telefonumu şarj ettim.
Evet.
Artı drone'umun kumandasını şarj ettim.
Şarj ettin. Maşallah.
Bataryalarını şarj ettim. Hala da kullanıyorum. Telefonum şu an şarj oluyor.
Doğrudur. <laughs>
Yani demek istediğim şu. İnsanların şunu çok iyi belirlemesi lazım ürünleri alırken. Biz ne kullanacağız? Ne kadar saat kullanacağız?
Evet.
Bunları çok iyi belirlemesi lazım. Örneğin biz bu testi bir tane lambayla yaptık. Ama 5 tane lamba takılırsa tabii ki bunun kullanım süresi düşecektir. O yüzden insanları şunu çok iyi anlamaları lazım.
Düşecektir tabii.
Gene ben aküden örnek vereyim. Burada maksimum akü kapasitemiz yazıyor. Kullanacakları ürünlerin voltajlarını, wattlarına bakıp toplayıp kaç saat yani kullanacaklarıyla çarparlarsa ve bu bizim akümüzün kapasitesinin altında kalırsa, örneğin 5 watt 5 tane ampul kullanacağız.
Tamam, doğru.
Örnekle anlatalım.
Evet. Daha iyi olur.
5 tane 5 watt ampulümüz 25 watt yapar. 25 wattı biz 10 saat yakarsak 250 watt yapar.
Watt yapar.
Örneğin bunun aküsü yaklaşık 200 watt. Yani 200 wattta da bir gününü geçirir.
Rahat geçirir.
Sabah şarj etmesi lazım.
Evet, evet, anladım.
Sabah olduğu zaman şarj etmesi lazım.
Anladım. Anladım.
Telefon şarj edecekse mesela 5 takmayacak, bir tane kullanacak. Bunun gibi.
Anladım, anladım. Ya zaten bu tür kampta da 5 tane lamba takacak adam yoktur ya illaki.
Olabilir. Bir şey diyemem.
Dediğim gibi, evet. Dediğim gibi tamamen kullanıma bağlı.
Olabilir.
Cihazı ona göre tercih etmesi lazım o zaman vatandaşın.
Evet. Kullanımlarını çok iyi belirlemesi lazım.
Anladım. Peki Mehmet Bey, şöyle bir soru sorayım. Biz iki kişiyiz eşimle kampa gidiyoruz.
Tamam.
İki telefonumuz var. İşte aydınlatmamızda ihtiyacımız var.
Tamam.
Bir tabletimiz var. Bir de bilgisayarımız var diyelim mesela.
Tamam. Tamam.
Aha.
Şöyle. Şimdi bilgisayar tarafına geçersek büyük cihazımızı almak zorundayız. Çünkü bilgisayarların güç çekme kapasiteleri daha yüksek.
Evet. Yüksek.
Bataryaları büyük.
Hmm.
Şimdi biz bir bataryadan bir bataryaya şarj ediyoruz. Ama yok, bilgisayarı götürmeyeceğiz. Sadece tablet götüreceğiz derseniz o zaman VTG 324 size yeterli olacaktır.
Tablet.
Yani orta boy olan cihazımız.
Hmm.
Şöyle önünü çevirelim.
Evet, anladım.
O size yeterli olacaktır.
Hmm. Yani atıyorum bir şarjımızı yaptık diyelim. Bu akşam kullandık.
Evet.
Tekrar yarın güneş çıktığında bugünkü kullandığımız bütün enerjiyi tekrar birikimini tekrardan doldurabilir değil mi bu cihaz?
Şarj etmemiz lazım. Evet. Evet. Şimdi şöyle, güneş panellerinde de iki tane seçeneğimiz var.
Yeterli gelir.
Bizim ürün gamı olarak konu oraya gelmişken söyleyeyim.
Evet. Evet. Tamam.
Örneğin önde duran katlanabilir panellerimiz var.
Panel.
Daha portatif, hafif, kullanılabilir. Bir de cam çerçeve dediğimiz, yani cam olan, çerçeveli olan, herkes, kampçıların çoğu bilir.
Ve büyük olan. Evet. Evet.
O panellerimiz var. İkisiyle de şarj oluyor, sorun yok.
Evet.
Burada yine müşterimiz alandan tasarruf etmek için aynen portatif isterse tabii öndeki ürünümüzü.
Portatif olsun isterse aynen. Şöyle söyleyeceğim bir de Mehmet Bey peki. Şimdi bu 50 watt değil mi?
Evet.
Benim bildiğim kadarıyla. Şöyle katlanıyor. Çanta şeklinde.
Evet.
Ağırlığını söylemek istiyorum ben çünkü çok hoşuma gitti. Yani 350 gram 400 gram yarım kilo yok yani şu an ağırlığı.
Evet.
Ama Dediğiniz gibi kampta en önemli şeylerden bir tanesi az yer kaplayan cihazların olması, değil mi?
Evet, kesinlikle öyle.
Benim yani burada çünkü çok takılıyoruz. Daha büyük camlı mekanlı bir şeyle şimdi bunu kıyaslayamayız biz.
Kesinlikle öyle. Evet, 100 wattı da aynı boyda.
100 wattı da aynı boyda ama 4 yaprak değil mi benim anladığım kadar?
Aynı ebatları aynı. Evet, 4 4 içinden iki tane daha açılıyor.
4 yaprak. Bu 2 yaprak, o 4 yaprak açılıyor.
Evet.
Ama yine böyle bu boyda. Evet. Peki Mehmet Bey, cihazı bir örnek gösterebilir miyiz? Bunu nasıl bağlayacağız?
Olur. Olur abi. Mesela bunu bu tür katlanabilirleri bağlamak için şöyle bir dönüştürücümüz var bizim cihazımıza ve kendi içerisinde kablosu var.
Sana zahmet. Evet. Çok güzel.
Öncelikle bunu birbirine geçiyoruz iki soketi. Sonrasında cihaz girişimize takıyoruz.
Ver sen onu istersen bana.
Bunlar zaten ters bağlama şansımız yok.
Değil mi? Yani ters bağlama ihtimali yok.
Evet.
Evet, gayet kolay o zaman takılması.
Bağladık. Evet. Cihazımızı açıyoruz. Panelimizi açıyoruz. Güneşe döndürüyoruz.
Şöyle yapalım istersen. Güneş de batmak üzere ya çünkü.
Evet, şu an <laughs> evet şu an umarım
Şöyle güneşi görelim bir.
şu an cihazımız güneşi gördüğünü buradan anlıyoruz. Son olarak toparlayacak olursak ürünlerimizi, hangi ürünü nerede kullanacağız? Hızlıca bir üstünden geçelim. Telefon ve aydınlatma için VTG 18, telefonumuz, aydınlatmamız, tablet gibi, fener gibi cihazlarımızı şarj etmek için VTG 324, bunun üzerine laptop gibi şeylerimizi şarj edebilmek için ekstralarımızı, yani daha fazla aydınlatma kullanabilmek için de VTG 642 cihazlarımızı kullanabiliriz.
Ekstra ekstra olarak da aynen.
Ürünlerimizle ilgili aksesuarlarımızı da yine bize sorabilirsiniz. Örneğin uzatma kablosu size özel, bağlantı kablosu, aynen lamba.
Evet. Veya aydınlatma lambası ekstradan. Mehmet abi peki ürünü tanıttık. Her şeyi anladık.
Evet. Evet.
Son noktayı soracağım ben sana şimdi. Peki bu ürünlerin garantisi ne olacak?
Evet, çok güzel yere geldik abi.
Evet.
Son olarak aslında bizim en önem verdiğimiz yerlerden birisi ürün sonrası, yani satış sonrası hizmet. Bizim de diğer firmalardan, rakibimiz olan firmalardan en büyük farkımız da bu ulaşılabilirlik.
Evet.
Yani bize çok kolay ulaşabilecek müşterilerimiz.
Çok önemli, önemli.
Çünkü ürünlerimizin illaki insan yapımı sorunlar olabilir, kullanım hatalı olabilir, bizden kaynaklı olabilir.
Evet.
Götürürken işte bu kamp alanı. Ben de eski izci olarak, yani İzcilik Federasyonu'nda izci olarak söylüyorum.
Yani evet.
Doğa ortamındayız, her şey olabilir. O yüzden bizim en çok kendimize güvendiğimiz yerlerden birisi ürünümüzün arkasında duruyor olabilmemiz.
Aynen öyle.
Herhangi bir sorunla karşılaştığınız zaman bize hızlı ulaşılabilir olmamız.
Aynen.
Yani diğer ürünlerde işte garantiye gönderdik, ne oldu, geldi mi, gelecek mi gibi durumlar yok. Biz bu ürünlerin A'dan Z'ye her şeyini biliyoruz, kendimiz üretiyoruz. O yüzden herhangi bir yerinde sorun olduğu zaman test cihazlarımızı yapıyoruz. Bunun sizden mi kaynaklı olduğunu, bizden mi kaynaklı olduğunu belirliyoruz. Hızlı bir şekilde sorunumuzu çözüyoruz.
Ve ürünü tekrardan size hizmete hazır hale getiriyoruz.
Çok güzel bence. Yani zaten en önemli şeyden bir tanesi de ürünün arkasında durmak zaten abi ya.
Evet. Bizim şu an en büyük avantajımız bu.
Ürünü sattın, muhatap bulamazsan neye yarar abi şimdi bu ürün, değil mi?
Evet, evet abi, aynen öyle. Biz mühendis olarak ürünümüzün nasıl bir ürün olduğunu biliyoruz. Rakiplerimizin neler yaptığını biliyoruz.
Evet, evet, evet.
Ben bu ürünlere yaklaşık 2 yılımı tamamen ayırdım. Ar-Ge çalışmalarımızı yaptık, demolar yaptık, denemeler yaptık.
Evet. Maşallah.
Hala deniyoruz. Eksiklerimiz olabilir. Artı bizim bir avantajımız daha şu. Müşterimiz kendine özel şeyler ekleyebilir.
Anladım.
Yani der ki bana 2 tane 12 volt çıkış ver.
Anladım.
Örneğin.
Evet, doğru. İki tane çakmaklı çıkış isteyebilir.
Evet gibi. Bana 2 tane panel girişi ver diyebilir.
Panel girişi ver diyebilir. Doğru, doğru.
Örneğin benim işte cihazım daha büyük şeyler küçük aküyle çalıştırsın diyebilir.
Evet. Diyebilir. Evet.
Bu konularda da müşterimize yardımcı olacağız.
Anladım. Arkadaşlar, ben bu cihazı Mehmet Bey'den daha önce aldım. Kendi evimde. Çünkü kullanmam lazım, görmem lazım, denemem lazım.
Evet.
Hem kalitesini, hem işte cihazın ne kadar süre gittiğini. Kullandım, çok memnun kaldım. Birazdan da hava karardığında, akşam olduğunda aydınlatma olarak da bunu kullanacağız. Takipçilerimize özel, Mehmet Bey'den özel bir iskonto indirim aldık biz.
Şöyle ilk 5 ürünümüzde Galip Bey'e özel %20 indirim yapacağız. Size liste fiyatlarımızı açıklamada paylaşacağız. İlk 5 kişi abi liste fiyatımızdan %20 indirim yapacağız.
İlk 5 kişiye. Oo, süper.
Evet.
Süper. <laughs> %20 çok güzel.
Evet.
Arkadaşlar videonun sonunu mutlaka bekleyin. Çünkü hava karardığında biz cihazı kullanacağız, test edeceğiz. Firma ile ilgili detaylı bilgileri açıklama kısmımızda yer alacak. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Herkese iyi akşamlar. Görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi hava kararınca cihazı test edeceğimizi söylemiştik. Şöyle bir şey yaptım ben şimdi. Üçlü priz taktım. Birden fazla cihaz denemek için. Önce şu bir ledi takalım önce. Ledimiz şöyle de bir de şuraya takalım dur. Bir bakalım. Evet. Oo. Aydınlatma performansı süper. Şöyle etrafı. Çok rahat, kullanışlı. Ben çok beğendim şahsen. Cihazı da şöyle bakalım. Ne kadar akım çektiğini. 12.7 volt diyor. O dediğim gibi sabaha kadar hem LED'i hem ışığı kullanabilirsiniz akşamları. Issız yerlerde kimsenin olmadığı karanlıklarda bazen çünkü tehlikeli hayvanlar oluyor. Hayvanlar benim bildiğim kadarıyla tabii ki de hem ışığa hem de ateşe gelmezler. Yani bunu bir ağaca asıp işte sabaha kadar yakabilirsiniz. Bu cihazı daha önce kendim de kullandım. Yani güvenle tavsiye edebileceğim bir ürün. Dediğim gibi memnun da kalırsınız büyük ihtimal. Çünkü gayet başarılı bir cihaz.